Selam arkadaşlar, bugün Hileli Brawl Stars oynuyoruz. Hileli Brawl Stars'ta hep birlikte sizinle güzel şeyler yaşayacağız mı yoksa kötü şeyler mi? Hangisi? Siz bir yorumlara şimdi bir yazın hemen. Benim kafam çok karışık. Bugün sunucuya bağlanıyor. Bak, bakalım videoda rezil olmam diyorum. İnternet kapalıymış. Tüh arkadaşlar, dur ben bir interneti açayım. Oyuna girince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza girdik. Hileli Brawl Stars. Şöyle. Adım değil. Bak paraya bakın. Bir savaşçı açtım ben bu kadar. Savaşçı açtım. İlk, ilk tane boss'umuz var arkadaşlar. Ee, ben şunu seçeceğim. Tatlış bir boss'umuz var. Dükkan. Şöyle bayağı bir mega kutu açacağım bu videoda. Devamlı karakter geliyor. Var. Bakalım. Boss geldi. Maviş boss geldi. Hani gelsin hani ya. Sport. Aa, yok. Sporta çok benzeyen bir tip geldi. Güzel bir tane ekstra elmas verdi mega kutu. Aa, süpürgeli adam vardı, onu verdi. Pa- elmas istemiyorum. Ay, para istemiyorum. Aa, bu adama bak. Yep yepin yepyeni şey. Elmas istemiyorum. Mega kutuyu boşuna aç. Nani için açıyoruz arkadaş. Üççü ok ne üççüsü okçu adam geldi. Ha, Nita geldi. Vallahi kutudan neyin çıktığı belli değil. Sapık sapık karakterler çıktı. Altın değil de Nani. Ay verme, bundan nefret ediyorum. Ay çık çık. Ha, sportu verdi. Sport. Nani istiyorum ben. Nanı nan nanı nanı vermiyor. Eninde sonunda Nani çıkacak ama bilmiyorum ne zaman çıkacak. El Primo. Barley var mı onu bile bilmiyorum. Saçma sapan karakterler. Leon geldi.
Orijinalleri süper yapmışlar. Orijinalinden verdi. Aa, Spike verdi. Nani verin bana, Nani. Uykulu heriften nefret et. O çok uykucu. B'yi verdi bize. Oha, sapığa bak. Kim? Hı. Şansımıza Nani gelir artık. Cin geldi. Devamlı karakter geliyor hep. Sapık sapık karakterler geliyor, ben ona söyleyeyim. Barley mi? Barley yeni geliyor bir de. Yani Barley geldi diye biliyorum. Var ya, Nani sandım bir an. Nani bir milyon iki saat. Ha, Nani! Vallahi Nani çıktı arkadaşlar. Nani hile bak. Hile yoktu. Ben de ne olayım hile varsa. Yeni. Çok yeni. Yeni yeni yeni. Nani bakın. Nani'yi aldık. Aa, kostümlerine bak. Orijinal. Buyu var. Ben orijinalle oynamıyorum. Tek başımıza oynadığımız bir bölüm var mıydı? Süper Şehir saldırısı. İnşallah yüklenir. Toplam kupa sayım tüm savaşçıların kupa sayısı toplam. İpucu oyuncu aranıyor. Oyun oynayan yok mu? Yokmuş. İyi, biz de şu Nani'yi deneyeceğimize, biz denediğimiz çok karakter var. Şu yenileri biraz deneyelim. Şu boss'u denemek istedim. Bakın burada değişmiş. Çok farklı bir brawl. Bakın. Orijinal değil. Oğlum kaç atıyorsun sen? Oğlum sen kaç atıyorsun? Sen kaç atıyorsun? Sen kaç atıyorsun? E kaç atıyorsun abi?
Oğlum. Var ya ben bunu. Ben bu ben Brawl Stars'ta yok böyle bir şey. Hileli bu belli zaten. Android'deyim bu arada. Mobilden oynuyorum. Ne öldün lan salak? Ben sana şöyle bir alayım. Şöyle döveyim ben seni. Oğlum boss versus boss yapıyoruz şurada iki dakika. Sussana. Salak. Oğlum vuruyor lan. Çok bilmiyorum oyunu hiç. Dediğim için ben normal. Havadan gittim artık bir yere. Bak şöyle. Hiç olmayan şeyler var adamda. Senin var ya ben diyor. Boss var mıydı bu oyunda hiç? Brawl Stars'ta hiç boss olduğunu hatırlamıyorum. Ya şöyle. Oğlum yedi yüz vuruyor adama. Çok maşallah. Android'den oynadığım belli. Android'de olmayınca şöyle vuramıyor. Da salak. Öl lan. Şunu bir öldürelim. Go. Oğlum en kenarda bir tane vardı boss, o da dalacak. O da vardı orada. At. En alttaki ne daha? Lan. Dikkat lan. Ha ben alttaki ne dalmışım lan? Gel kanka, boss versus boss. Boss versus boss var mıydı bu oyunda? Arkadaşlar Nani nasıl çıktı ben ona şaşırdım, yemin olsun. Yani benim şansım genelde çok berbattır. Benim şansım çok kötü genelde. Böyle bir şey olmasına ben çok şaşırdım. Nani vardı. Nani. Nani'yi biliyoruz. Daha geçen videoda bak aldım. Baktım.
Denedik yine lan. İki hep Nani istiyorsunuz, alın size Nani. Ve arada Hileli Brawl Stars'ı çeken bir tane kanal var da benim şu an. O indirme çekmişti ama. Oynayan bir ben çekeceğim galiba. Yani böyle boss oluyorsunuz arkadaşlar. Boss var. Salak. Salak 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 salak. Tamam arkadaşlar. Boss'umuzu gördük. Bu gerçekten harika. Seçeyim ben bunu hakikaten. Çok tipi hoşuma gitti, ne bileyim. Sonra şu güzel arkadaşlar. Bunu bir denemem lazım. Ama bu nasılmış? Saçma sapan kostümler gelmiş vallahi, ben bilmiyordum. Oğlum bu koşuyor. Koşan, koşucu eleman bu. Oğlum defalarca vurma. Duvardan mı vurdu o, bug mıydı o? Bu oldu. Dakika. Na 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 al sana na na. Oğlum bu kaç vuruyor peki yumruğu? Oha bu uçuruyor yani uzaktan. Böyle mutluyum. Dövdüğün için çok mutluyum. Senin dövümden ben çok mutluyum. Seni dövelim şimdi. Çok az canı var. Çok az canı var. Eğitim alanı farklı. Ben ona şaşkınım gerçi. Üç robot öldürmeyeceğim ben. Çok güzel olmuş ama. P C mi? P C diyor, farkında bilgisayar diyor adam. Çok farklı. Gerçekten öyle, inanılmaz. Geçilmiyor mu lan bu? Aa, çok sinirliyim. Bir, bir şey söyledi. Lan bu. Senin son kez içinden geçeyim ben şöyle. Etek yedi bu. Özür dileyim. Senin, sen, senin tipinden bir de soru diyor. Boss'u seçtim. Bir de utanmadan.
Kağıt uçak mı? Plane. Steve var ya. Steve çok garip. Ice var. Bu da galiba
Bak bu çorabı koyuyorum çantana, bunu babaannene teslim et.
evet arkadaşlar, burada galiba nan şeyin ay, ayısıydı. Ay, ay işte. Ay. Üstünde ayı. Ben de. Kışlık. Köpüş. Kona var. Panda var. Bunlar kostümleri şey, ücretsiz oluyor. Ben onu seviyorum. Bakalım boss varsa sonra onların canını okumazsam ben ne olayım? Ben size bakayım. Al size panda lan. Ananın gözünü. Uğraşma benimle. Ananın. Da. Panda koala sivik. Yılan aslında. Öyle. Bunda acı kız falan mı ya? Şunu dövmeyi. Ya ben şunu döveyim. Ayımı dövbe. Hemen döveyim. Çık. Ver deme de abim. Bu, bunda şey var ya. Panda.
Ama bu mutlu Barley. Size bir üzgün Barley. Normal Barley. Ölü Barley. Ölmüş bu artık. Bir de sütçü var ya, ben bunu çok seviyorum. Bunda mı oynasak ya? Vallahi. Spike var, ben o güzel. Açamadığım bunlar var.
I smell a rat. I smell a rat. Nice piece of work. Don't mess, Don't mess with my crew.
Ay bir tane mavi vardı ya. Optimus Prime vardı.
I always get my mark. Nice piece of work.
Yani o kartalın turuncusu falan. Yanladık. Nerede televizyona çıktı. Ben bir yerden ona bakıyorum. Yani boss bu. Acaba güzelmiş. Sen bir boss amblemi koysalar şaşarım biliyor musun? Şunu şunu alalım. Hiç olmayan kalan kutular aç. Apoko çıktı.
Privacy for men, privacy for women. Gerçek hayat hikayesinden uyarlanan Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümüyle çarşamba akşamı T V sekizde.
Bir dakika. Akrov çıktı. So. Sapili herif çıktı. Prenses çıkması çok iyi geliyor mu? Rojo mu onun neydi adı? Bakalım neler gelmiş savaşçılar. Hepsini açtık. Bir videoda ben bu kadar açmadım biliyor musun?
Bunu denemeyelim. Sapık. Şunu denedim. Ay ne denedim ya. Deneyesim. Şunu denemedim. Bunu deneyeceğim. Bunu seçebilirim videosunu. Nani'yle oynayacağım bir de. Oynadım ben ya Nani'yle. Ha doğru oynadım. Onu seçme ihtimalim daha yüksek. Boss. Boss da güzel ama. Öldü bu direkt. Ben ne seçeceğimi biliyorum arkadaşlar. Nani'yi seçeceğim. Bakayım Türkçe mi? Bakayım bu Türkçe değil Nani ya. Ya bu kadar mı Türkçe yaptınız yuh. Böyle bir figürü var. Ve bu bu sanırım kızlar için hani dondurmadan orijinal Nani bu ama. İşte seçtim ben. Yapacağım bu kadar. Bu Barley'in şu figürünü seçebilirim belki. Vay bir kafam karışık. Son bir kez Nani'nin dondurma Nani'nin kostümleriyle oynayacağım ve bitireceğim videoyu.
Gerçek hayat hikayelerinden uyarlanan
Hiç Nani'yle oynadım bilmiyorum, gene oynayacağım. Yok artık. Ben daha bakmadım bile ben ya. Ya böyle mi oynanıyor bu Allah? Nasıl bir saldırı? La ben şimdi Pip niye diyor anladım ne? Pip Allah ve Hmm.
Samsung Galaxy iki lira kadar taksitle
Dur şu dondurmaya bakmam lazım. Torpar. O tipine bak. Neyse. Pip'te bir değişiklik yok. E yoktu ki daha bir şey.
Oha, pip oluyoruz süper saldırıda. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ben şimdi götünü. Biraz yanlış bir kelime oldu. Benim. Şuradan kıçına vuralım. Ay bir tane böyle. Böyle poposuna vuralım. <laughs> Koçum hadi. Ben al. Ben ile oynayacağım. Sokes. Ve videomuzu bitireceğiz. Hızlan Nani. Vay Nani. Nani'yi oynamak isteyenler için yani normal Brawl Stars uğraşmasın arkadaşlar. Grup kuracağım yakında. Grubuma katılabilirsiniz. Siz de oyunu indirebilirsiniz indirme videosunda. Sonra beraber Brawl Stars oynayalım. Bak, bakalım. Bir tane özellik varmış bunun Nani'nin. Ona bakmam lazım. Mesela ne bileyim. Bunu yapar. Aa, ışınlandı. Abi kötü. Seni dövdüğüm için çok mutluyum. Gelin şöyle. Seni o şuna vururum. Evet arkadaşlar, baya güzel video. Ad rengi. Arka plan ayarlayabiliyoruz mu? Ona kadar yoktur ya.
Asperox Sarı Güç'ün sunduğu MasterChef devam ediyor.
Evet arkadaşlar, sonraki videoya görüşürüz. Hoşça kalın.
Sevgili seyirciler, kırk yıldır Türkiye'nin önde gelen markalarından Koroplast'ın ürün çeşitleriyle pişirmek, saklamak, temizlemek birlikte kolay.
Hoşça kalın.
Türkiye'nin bir numaralı markası Koroplast'ın el değmeden hijyenik koşullarda üretilen pişirme kağıdı ile mutfakta harikalar yaratmak mümkün.
Başta. Takım olarak oynanan. Birlikte takım kurulcular bulur.
Bugün Koroplast pişirme kağıdı ile kokusuz, zahmetsiz, kendi buharında sağlıkla pişen bir balık yapacağız.
Kimse de yokmuş. Kötü.
Hazır kesilmiş Koroplast pişirme kağıdını kutusundan tek bir hareketle çıkarabilirsiniz.
Tek başıma oynayabileceğim ne mod?
Kağıdın arasına balıkları yerleştirip tuz, karabiber ve biraz zeytinyağı ekleyip kenarlarını da sıkıca kıvırıyoruz.
Böylece kendi buharında kolayca pişebiliyor. Ayrıca tepsi temizleme derdi de yok. Üstelik bu şekilde servis de sağlıklı, lezzetli ve hijyenik pişirmek Koroplast ile birlikte afiyet olsun.
O üç o işgalini de deneyeceğim. Oynuyor mu? Bunu oynamadım.
Bütün bunları benim sana puan için
Dakikası koy. Şuna bak. Stilford. Stilford ne demek bilmiyorum.
aldı ama duruşunu da kutlayarak ve saygı duyarak. Emir,
Ama buna kadar yapmış.
senin tabağındaki iki tane ciddi sorun var benim gördüğüm. Bir tanesi ahtapotun altındaki sosun aşırı tuzlu, rahatsız edici derecede.
İnşallah var.
Orada biraz sıkıntı olmuş. Ama benim için e, ciddi puanda sıkıntı olan yer ahtapotun bana çok sert geldi.
Yok ya. Yok.
O ahtapotun biraz daha yumuşak, biraz daha dişe gelir.
Neyse arkadaşlar, sonraki videoya görüşürüz.
O açımdan dişe gelir
Hoşça kalın.
tüm bunlara bakınca benim sana ilk oyun için.
Hoşça kalın. Bye bye.